Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz kardeşlerim. Bu kanal kalplere huzur, ruha sükunet getiren İslam'ın nuruyla dolu. Burada Kur'an'dan, sünnetten ve iman yolculuğundan bahsediyoruz. Dinleyin, düşünün ve kalbinizi Rabbimize yaklaştırın. Allah'ın rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hiç dünyanın ilerlediğini ama siz sanki yerinizde sayıyor gibi keskin bir yalnızlık sessizliğinde bırakılmış olduğunuzu hissettiniz mi? Bağ kurmak için ellerinizi uzatıyorsunuz ama sağlam gibi görünen bağlar birer birer kopuyor. Arkadaşların sesleri kesiliyor ve evinizdeki sessizlik kulakları sağır eden bir hale geliyor. Bu anlarda kalbiniz soğuk bir sorunun sıkışmasıyla titriyor. Neden? Ve bu soruda şeytanın fısıltısını duymak çok kolaydır. Bırakıldın, unutuldun, gerek yok sana. Ama size şöyle dersem ne olur? Bu yalnızlık hissi bir ceza değil, özel bir seçilmişliğin işaretidir. Bu bir reddedilme değil, bir hazırlıktır. Allah subhanehu ve Teala sınırsız hikmetiyle kullarını bazen bu dünyanın gürültüsünden ve telaşından uzaklaştırır. Bunu onlara acı vermek için değil, onları olgunlaştırmak, korumak ve ölçülemez bir şeye yönlendirmek için yapar. Merhamet sahibi Allah'ın ellerinde yalnızlık bir hapishane değil, aksine ustaca bir atölye olur. Burada kişi en usta sanatçı gibi,
bir kuyumcu gibi ruhumuzu temizler ve yontar. O, sözleri ve davranışları imanımızın parlaklığını çizebilecek kişilerden bizi uzaklaştırır. Çevremizde sessizlik alanı yaratır ki, nihalet insan seslerini değil, kendi kalbimizin sesini ve Rabbimizin sessiz çağrısını duyabilelim. Bir an durup düşünün. Eğer şu anda hissettiğiniz bu yalnızlık, Allah'ın sizi kısa süreli sohbetlerden, dünyevi karşılaştırmalardan ve zararlı etkilerden uzaklaştırarak kendisine yaklaştırma yolu ise ne olur? Ya bu boşluk aslında O'nun sevgisi, ışığı ve huzuruyla doldurmak istediği temizlenmiş bir alan ise? Bugün Allah'ın seçilmiş kullarını yalnız bırakmasının 7 derin sebebini, yalnızlığın perde arkasında gizli 7 hikmeti inceleyeceğiz. Çoğumuzun fark etmediği bu hikmetleri. Ve belki onları anlayınca şu anki yalnızlığınızın bir lanet değil, hayatınızdaki en büyük nimet olduğunu göreceksiniz. Birinci sebep, izolasyon.
Kalbinizi korumak için.
Müminin kalbi, kalp, Allah'ın ona verdiği en değerli hazinedir. Bu, imanın merkezi, niyetlerin kaynağı ve ışık ile karanlık arasındaki savaş alanıdır. Tıpkı biz bir mücevheri, onu kadife bir kutuda toz ve kirden uzak tutarak koruduğumuz gibi, Allah da kulunun imanına olan sevgisi ve kıskançlığı gereği bazen onun kalbini yalnızlık kutusuna koyar ki temizliğini korusun. Fark ettiniz mi? İnsanlarla çevrili olduğunuzda kalbin ne kadar kolay dağıldığını? Boş konuşmalar, dedikodular, kendi durumunuzu başkalarıyla karşılaştırmak, kıskançlık, etkileme isteği. Tüm bunlar tıpkı bir toz gibi kalbin aynasına çöker, onu bulanıklaştırır ve gerçeğin ışığını yansıtamaz hale getirir. Arkadaşlarınızın veya iş arkadaşlarınızın yanında olabilirsiniz. Belki doğrudan size zarar vermek istemezler ama onların yaşam biçimi, değerleri ve şakaları ince ama istikrarlı bir şekilde imanınızı aşındırır.
Bugün genel bir toplantı için namazınızı kaçırdınız, yarın uygun olmayan bir şakaya güldünüz, ertesi gün yolunuzun doğruluğundan şüphe duymaya başladınız. İlk önce küçük, sonra daha büyük tavizler veriyorsunuz ve birdenbire, görünürde bir neden yokken, bu insanlar sizden uzaklaşmaya başlıyor. Sizi şaşkın ve kalbiniz kırık bırakıyor. Ama geriye bakın, bu bir kurtuluş değil miydi? Allah sizi ona olan bağınızı yok edebilecek toksik bir ortamdan yumuşakça çıkarmadı mı? Anında bu bir kayıp gibi görünse de sonsuzluk perspektifinden bakıldığında bu bir kazanımdır. Bu, sınav kılıfı altındaki bir rahmettir. Allah Kur'an'da buyuruyor: "Güçsüz düşmeyin, üzülmeyin. Eğer gerçekten iman ediyorsanız üstünlük sizin olacaktır." Kur'an, Ali İmran Suresi 139. Ayet. Bu yalnızlık, temizlenmek, değerlerinizi yeniden düzenlemek ve kalbinizi tamamen Allah'ı anma frekansına ayarlamak için sizin şansınızdır. Bu yalnızlık, üzüntü için bir sebep değil, şükür için bir vesile olsun.
Çünkü hissettiğiniz yalnızlık aslında Allah'ın kendisiyle doldurmak istediği boş bir alandır. İkinci sebep, karakterinizi olgunlaştırmak için izolasyon. Fark ettiniz mi? Kendiniz üzerinde çalışmaya kararlı bir şekilde karar verdiğiniz anda, ister kötü bir alışkanlıktan kurtulmak, ister faydalı bir bilgi edinmek ya da ibadetlerinize derinlik katmak olsun, çevrenizdeki dünya sanki sessizleşiyor. Sürekli dikkatinizi dağıtan insanlar birden meşgul oluyor. Boş toplantı davetleri gelmeyi kesiyor. Başkalarının görüşlerinin, yargılarının ve beklentilerinin gürültüsü azalıyor. Bu tesadüf değil. Allah Subhanehu ve Teala sizin için bilinçli olarak bir manevi inziva ortamı yaratıyor. Çünkü yalnızlık, ruhu olgunlaştırmak ve parlatmak için onun yöntemidir.
Sürekli gürültüyle çevrili olduğunuzda kendinizi duymak neredeyse imkansızdır. Rabbinizle derin bir bağ kurmayı söylemeye gerek bile yok. Yalnızlık sizi dış katmanlardan arındırır. Tıpkı bir soğanın kabuklarını soymak gibi ve sizi zorlar ki
kendinizle, zayıflıklarınızla, korkularınızla, çelişkilerinizle ve gizli potansiyelinizle yüzleşmek için. Bu sessiz, bazen rahatsız edici yalnızlık anlarında daha önce başarıyla görmezden geldiğiniz karakter özelliklerinizi fark etmeye başlarsınız. Belki bu, tartışmalarda ortaya çıkan gizli bir gururdur ya da başkalarının başarılarına kıskançlık duymanız ya da yorgunluk maskesi altında sakladığınız tembellik. Allah sizi yargılamak için değil, bu kusurları görmeniz ve üzerinde çalışmanız için izole eder. O, size başkalarının yargılayıcı bakışlarından uzak, kendinizi analiz edip düzeltmeniz için güvenli bir alan sağlar. En büyük örnek olarak Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi hatırlayın. İnsanlık tarihindeki en büyük görev kendisine verilmeden önce sık sık Hira mağarasına çekilirdi. Bu anlar sadece fiziksel bir izolasyon değildi. Bu, yoğun bir manevi hazırlık, kalbin temizlenmesi ve ruhun güçlendirilmesiydi.
Aynı şekilde sizin yalnızlık dönemlerinizde Allah'ın sizi daha büyük bir şeye, sizin için takdir ettiği role hazırlama yolu olabilir. Elbette bu süreç her zaman kolay değildir. Eksiklerinizle baş başa olmak zor ve hatta acı verici olabilir. Bir zamanlar yakın olan insanların neden birden uzaklaştığını sorgulayabilirsiniz. Ama anlayın ki herkes yol boyunca sizinle yürümek için yaratılmamıştır. Bazı insanlar geçici yol arkadaşlarıdır. Bize belirli dersler verir ve giderler. Ve bu normaldir. Yalnızlığın rahatsızlığı geçicidir ama getirdiği açıklık ve güç ömür boyu kalır. İşte bu sessizlikte Allah'a tamamen güvenmeyi öğrenirsiniz. Kimsenin övgüsüne veya desteğine bağlı kalmadan. Gerçek değerinizi insanların onayı değil, yaratıcınızla olan ilişkiniz belirler. Kendi düşüncelerinizi ve arzularınızı topluma dayatılanlardan ayırt etmeyi öğrenirsiniz. Bu nedenle eğer yalnızlığın haksız olduğunu ya da bunun yanlış bir şey yaptığınızın işareti olduğunu düşünüyorsanız bakış açınızı değiştirin. Kendinize söyleyin. Şu anda Allah benim üzerimde çalışıyor. Beni olabileceğim ve olmam gereken kişi haline getiriyor. Bu paradigma değişimi yalnızlığı bir ceza olmaktan çıkarıp ruh için paha biçilmez bir hediye ve bir antrenman alanına dönüştürür. Üçüncü sebep, Allah ile bağınızı güçlendirmek için izolasyon. Hiç dünyadaki hiçbir kişinin acınızı tam anlamıyla anlayamayacağını hissettiniz mi? Zorluklarınızı arkadaşlarınıza veya ailenize açıklamaya çalışırsınız ama onların teselli sözleri yüzeysel görünür. Tavsiyeleri sıradan gelir. Onlar empati duyar ama gerçekten sizinle birlikte hissetmezler. İçinizde derin bir yalnızlık hissi kalır. Sanki yükünüzü tamamen tek başınıza taşıyormuşsunuz gibi bir his. Bu his tesadüf değildir. Bu ilahi bir davettir.
Allah subhanehu ve Teala sizi insanların anlayışından ve desteğinden uzaklaştırdığında bu onun size şöyle demesinin bir yoludur. Sana diyor ki, bana yönel. Çünkü kalbinin gerçek ağırlığını yalnızca ben biliyorum. Gerçek teselliyi yalnızca ben verebilirim. Bu, onun sizi kendisine yaklaştırma yoludur. Bir düşünün, rahatlık ve bolluk zamanlarında insanlara ve dünyevi dayanaklara güvenme eğilimindeyiz. Arkadaşlarımızın desteğine, ailemizin onayına, maddi güvenliğe, kendi sağlığımıza. Ama Allah hikmetiyle bu dayanakları birer birer kaldırdığında, arkadaşlar meşgul olduğunda, aile anlamadığında, para çözüm olmadığında sizinle daima birlikte olan tek varlıkla baş başa kalırsınız. Rabbinizle. Kaç kere Allah'a gerçekten kırık bir kalple, gözyaşları içinde dua ettiniz, yalnızca başka kimseye yönelemeyeceğinizi hissettiğinizde? Yalnızlık sizi öyle bir ihlas ve tevekkül, tam teslimiyet seviyesine getirir ki, bu seviyeye konfor ve kalabalık içinde ulaşmak neredeyse imkansızdır. Sanki Allah nazikçe elinizden tutar ve der ki, yaratılmışlardan uzaklaş, bana gel, bırak senin için ben olayım.
Önemli bir noktayı açıklığa kavuşturmak gerekir. Burada söz konusu olan şey, maneviyata yönelme veya toplumdan tamamen kopma çağrısı değildir. Ümmet, İslam bir birlik dinidir ve cemiyetimizin gücü, müminlerin birbirine yardım ve destek olmasında yatar. Burada bahsedilen geçici bir manevi inzivadır, kişisel bir dönüşümdür ve sonuçta sizi topluma, başkaları için daha güçlü, bilge ve faydalı biri olarak geri döndürür. Peygamberlerin hayatına bakın. Peygamber Yunus aleyhisselam balığın karnında, gece karanlığında, deniz karanlığında ve karnın karanlığında mutlak fiziksel ve manevi izolasyon içindeydi. Ve işte orada meşhur duasını etti. Senden başka ilah yoktur. Sen pek yücesin, şüphesiz ben zalimlerden oldum. Bu dua, umutsuzluğun ve tam teslimiyetin derinliğinde doğmuştu ve onun kurtuluşunun sebebi oldu. Onun yalnızlığı bir ceza değildi. Bu, saf tevhid okuluydu. Sizin yalnızlığınız da aynıdır.
Bu, insanlardan sonsuza dek uzaklaşmakla ilgili değildir. Bu, geçici bir çekilmedir. İmanınızı yenilemek, önceliklerinizi yeniden gözden geçirmek ve Allah ile doğrudan, bozulmamış bir bağ kurmak içindir. Böyle bir inzivadan sonra topluma döndüğünüzde bunu daha güçlü bir amaç duygusu, başkalarına karşı daha fazla merhamet ve yalnızlıkta kazandığınız ışığı başkalarıyla paylaşma arzusuyla yaparsınız. Bu nedenle eğer şu anda kendinizi yalnız hissediyorsanız bunu bir hatırlatma olarak kabul edin. Bu bir kopuş değil, bir derinleşmedir. Bu, bağları yıkmak değil, en önemli bağı güçlendirmektir. Temeliniz, Allah ile bağınız sağlam olduğunda, insanlarla sağlıklı ve anlamlı ilişkiler kurma kapasiteniz katlanarak artar. Dördüncü sebep, yalnızlık, ruh için bir antrenman alanıdır. Hayatınızda belirli bir düzen fark etmiş olabilirsiniz. Her seferinde ister manevi, ister başka bir gelişim aşaması olsun, yeni bir büyüme evresinin eşiğinde durduğunuzda, Profesyonel, manevi veya kişisel bir büyüme aşamasında olduğunuz her seferinde hayatınızdan bir şey veya bir kişi aniden kaybolur. Belki de sarsılmaz sandığınız bir dostluk, yıllarca dayandığınız bir destek sistemi veya size güven duygusu veren alışılmış bir konfor kaybolur. Ve birdenbire artık hiçbir şey yoktur. Yeni ve korkutucu bir gerçekle yalnız baş başa kalırsınız. Neden böyle oluyor hiç düşündünüz mü? Yalnızlık Allah Subhanahu ve Teala tarafından bir reddedilme değildir. Bu bir olgunlaşmadır. Bu, onun sizin bisikletinizin yardımcı tekerleklerini kaldırma yoludur. Böylece nihayet sadece ona güvenerek kendi başınıza dengeyi öğrenirsiniz. O, dikkatinizi dağıtan unsurları, sahte bağlılıkları ve gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarmanıza engel olan rahat dayanakları kaldırır. Bir kez daha Peygamber Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesini hatırlayın. Kardeşleri onu kuyuya attığında tamamen izole edilmişti. Ailesinin sevgisi ve desteğinden mahrumdu. Bir genç için bu düşünülemez bir sınavdı.
Ama bu yalnızlık bir terk ediliş değildi. Bu bir hazırlıktı. Kuyunun sessizliği ve karanlığında, ardından kölelik ve hapis yalnızlığında Yusuf Aleyhisselam yoğun bir ilahi eğitimden geçti. O sabrı, affetmeyi, hikmeti ve en önemlisi Allah'a sarsılmaz güveni öğrendi. Hapisten çıktığında sadece trajedi yaşamış kırık bir insan değildi. O, parlatılmış bir mücevher, olağanüstü hikmete, dirence ve imana sahip bir liderdi. Büyük bir görevi yerine getirmeye hazırdı. Peki ya şu anda yalnız başına karşılaştığınız sınavlar sizin kuyunuz, sizin hapishaneniz, Rabbiniz tarafından hazırlanan kişisel antrenman alanınızsa? Ya Allah sizi hayal edebileceğinizden çok daha büyük bir şey için hazırlıyorsa? Elbette bu acı vericidir. İnsan kaybı, sessizlikle yüzleşmek ve unutulmuş hissetmek, değerinizden ve hatta Allah'ın merhametinden şüphe duymanıza neden olabilir. Ama unutmayın, elmaslar.
Büyük bir baskı altında elmaslar oluşur, en iyi kılıçlar ise en sıcak ateşte dövülür. Yalnız başına karşılaştığınız zorluklar, Allah'ın sizden en iyi versiyonunuzu yaratmak için kullandığı araçlardır. Oluşan boşluğu yeni insanlarla veya eğlencelerle doldurmak için acele etmeyin. Allah'ın hikmeti ile koparmaya karar verdiği bağları zorla onarmaya çalışmayın. Bunun yerine bu değerli zamanı kendinize bakmak ve O'nun çağrısına kulak vermek için kullanın. Kendinize sorun. Allah'ım, bu vesileyle bana hangi dersi vermek istiyorsun? Hangi niteliği bende geliştirmek istiyorsun? Böyle bir bakış açısı değişikliği şikayeti duaya, acıyı ibadete dönüştürür. Bu izolasyon döneminden çıktığınızda derin bir gerçeği fark edeceksiniz. Yalnızlık sizi kırmak için değil, inşa etmek sizi daha güçlü, daha bilge ve Allah'a her zamankından daha yakın yapmak için gerekiyordu.
Beşinci sebep, niyetlerinizi temizlemek için izolasyon. Her hareketimizin derinliğinde niyet saklıdır. Gerçek motif sadece Allah Subhanahu ve Teala'nın gördüğü motiftir. Ve bazen farkında olmadan hayırlı işler yapmaya yalnızca Allah'ın rızası için değil, aynı zamanda insanların övgüsü, onayı veya takdiri için de başlarız. Onların görüşlerinin, yargılarının ve beklentilerinin gürültüsü kalbimize sızar ve niyetimizin temizliğini kirletir. Üzerimizde bakışlar varken biraz daha uzun namaz kılmaya başlarız. Cömertliğimizi saygı kazanmak için anlatırız. Bilgi edinmeye, entelektüel birikimimizi göstermek için gayret ederiz. İşte o zaman Allah, rahmeti ve ibadetimize olan kıskançlığı gereği bizi yalnızlığa koyabilir. O, bizi alkışların ve yargılayıcı bakışların gürültüsünden uzaklaştırır ki asıl soruyla baş başa kalalım. Bütün bunları kim için yapıyorum? Yalnızlık, samimiyetimizin lakmus kağıdı olur. Çünkü yanınızda övgü ya da yargılayacak kimse yokken yaptığınız iş,
yalnızca Allah gördüğünde işte o zaman gerçek niyetimiz ortaya çıkar. Gece namazına aynı bağlılıkla kalkacak mısınız? Kimsenin bunu takdir etmeyeceğini bilerek. Sadakayı gizlice vermeye devam edecek misiniz? Bunu anlatma imkanınız olmadan, kimse zaferinizi fark etmese de kusurlarınızla mücadele etmeye devam edecek misiniz? Yalnızlık acımasızca tüm maskeleri söker ve kendimize karşı dürüst olmamızı sağlar. Bu bazen acı verici ama hayati önemde bir temizlenme sürecidir. İbrahim aleyhisselamın büyük örneğini hatırlayın. Tek Allah'a olan sarsılmaz inancı nedeniyle halkı tarafından kovulduğunda yalnızlığı onun gücünün temeli oldu. Toplumunun onayını aramadı. Tüm dikkati yalnızca Allah'ın rızasını kazanmaya yönelmişti. Onun inzivası bir ceza değil, imanının ve samimiyetinin inanılmaz bir parlaklıkla parlamasını sağlayan bir armağandı.
Parlaklığıyla. Yedinci sebep, yalnızlık sizi benzersiz rolünüze hazırlar. Allah sizi izole ettiğinde bu amaçsız değildir. O, yalnızca sizin gerçekleştirebileceğiniz bir misyona sizi hazırlar. Yolculuğunuz benzersizdir, bu yüzden hazırlık da benzersiz olmalıdır. Sessizlik ve yalnızlık, ilahi planında içinizde tamamen özel bir şey yaratmak için kullandığı araçlardır. Belki de yolunuzun başkalarının yollarından o kadar farklı olduğunu hissediyorsunuz ki bu neredeyse katlanılmazdır. Kimse yükünüzün ağırlığını ve hedeflerinizin yüksekliğini anlamıyor. Bunun nedeni Allah'ın sizi başka hiç kimsenin yerine getiremeyeceği bir rol için hazırlamasıdır. Belki de zor zamanlarda aileniz için bir dayanak olmanız, topluluğunuzda bilgi ve hikmet kaynağı olmanız veya gelecek nesillere örnek olacak bir dirayet ve iman göstermeniz gerekir.
Dünyanın yalnızlık ateşinden geçen ve daha güçlü, daha temiz, daha bilge hale gelen insanlara ihtiyacı vardır. Sizin izolasyonunuz bir ceza değil, bu bir olgunlaşmadır. Allah size diyor ki, sen büyük bir şey için şekilleniyorsun. Sürece güvenin. Bu proje Allah'ın rahmetiyle ve sizin katkınızla var oluyor. Gerçeğin yayılmasının bir nedeni olun. Açıklamadaki bağlantıya bakın. Katkınız, hayatınızdan sonra da sevap kazandıracak bir sadakayı cariye olabilir. Ve şimdi sona yaklaşıyoruz. Sevgili kardeşlerim, gördüğümüz gibi yalnızlık bir ceza değil, bir hazırlıktır. Bu, Allah'ın sizi yüceltme, temizleme ve ona yaklaştırma yoludur. Her bir gözyaşı, her yalnızlık anı, her sessiz dua boşuna değildir. Hepsi sizin olmanız gereken kişi haline gelmeniz için Allah'ın ilahi planının bir parçasıdır. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Hira mağarasında hatırlayın. İşte o inzivada tarihin akışını değiştiren ilk vahyi aldı. Sizin yalnızlığınız da
büyük bir şeyin ön sözü olabilir. Eğer bu sözler kalbinizde bir yankı uyandırdıysa, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Belki basit bir ifade, "Allah'ım, yalnızlığımda güç bulmama yardım et," sadece sizin değil, aynı yolda yürüyen diğer insanların da ilham almasını sağlar. Allah kalplerimizi kuvvetlendirsin, sınavlarımızı O'na yaklaşmanın bir aracı haline getirsin ve bizi yalnızlıkta boşluk değil, O'yla paha biçilmez bir iletişim bulanlardan eylesin.